Merhaba dostlar. Videonun başlarında gördüğünüz gibi bu videomuz nasıl abonelik sayıcı eklenir onun videosu olacak. Ben videoma direkt hızlıca geçiyorum. Şimdi ilk önce webde aramalara Social Blade yazıyoruz. Pardon. Evet, Social Blade yazıyoruz. Ardından şu YouTube, Twitch, Twitter ve Instagram Statistics Social Blade var. Şu link var. Bu linke basıyoruz ve evet, bize böyle bir yer açıyor. Böyle bir yer açıyor. Sonra şurada sağ üst köşede Enter YouTube Username. Benimkisi ne? Evet, doğru duyuyorum. Evet, doğru. Benim YouTube kanalımın adı BorChess. Evet, YouTube kanalınızın adını yazıyorsunuz. Ve yazdıktan sonra burada bu kanalla ilgili bulunanları gösteriyor. Benim kanalım hangisi? Bu. Select Channel diyorum. Kanalınızı buradan buluyorsunuz ve Select Channel diyorsunuz. Ardından burada ya, burada şurada Live Subscriber Count diyor. Yani canlı izlenme, canlı abonelik sayıcı gibi bir şey var burada. İsterseniz sayfayı da çevirebilirsiniz. İşte şuraya basıyorsunuz. Live Subscriber Count'a basıyorsunuz. Herhalde canlı abone sayıcı gibi bir şey. Bastıktan sonra size böyle şöyle bir şey çıkarıyor. Çıkardıktan sonra şöyle yapıyoruz. Burayı iyi izleyin. Şurada şu üstteki web sitesinin adresine, yani bize bir yer açtı. Buranın adresini otomatik olarak zaten size verecek bunu. Şurayı CTRL C, CTRL C ya da sağ tık yapıp kopyalıyoruz. Şu üstteki adresi. Kopyaladıktan sonra artık bunda bir işimiz kalmadı. İsterseniz kapatabilirsiniz ama bence kapatmayın. İşinizi bitirdikten sonra kapatın. Sonra bir daha açmayın bence. Sonra şuradan hemen sahnelerde yapmayın. Sahnelerde yani şöyle kaynaklarda artı tuşuna basıyorsunuz ama sahnelerde artı tuşuna basmayın. Yoksa olmaz abonelik sayıcı. Kaynaklarda artı tuşuna basacaksınız. Sonra kaynaklarda artı tuşuna basıyorsunuz. Sonra burada bize bir yer açıyor. Burada tarayıcıyı seçiyoruz. Ve burada abonelik sayıcının adını ne yapacaksınız? Ben yine abonelik sayıcı yapacağım. Çünkü yukarıda adı gözükecek. Yani şurada şurada veya burada adı gözükecek. Abonelik sayıcına tamam diyorum. Ve evet, şu anda evet ekranımı görmüyorsunuz muhtemelen. Ben şurayı bir kapatayım şöyle. Evet, şu anda ekranı görüyorsunuz. Şimdi burada URL var. Bu URL'yi siliyoruz ve bizim şurada hatırlarsanız şuradaki bir adres kopyalamıştık.
Bu adresi şuraya CTRL V ya da sağ tık yapıp paste yapıyoruz. Sonra tamam diyorum ve evet, gördüğünüz gibi oldu. Ama diyeceksiniz ki oldu ama abonelik sayıcını ben burada göremiyorum. Ya neden yana kaymış, tam oturmamış. Burada şöyle yapacaksınız. Abonelik sayıcına geleceksiniz. Burada genişliği 800 değil 1000 yapacaksınız. Sonra tamam diyorsunuz ve evet, gördüğünüz gibi bayağı oldu. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Şöyle küçültebilirsiniz ama istiyorsanız şu alttaki şeyler ya da üstteki web sitesi gözükmesini istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Alt tuşuna basıyorsunuz klavyede ve sonra istediğiniz gibi küçültebiliyorsunuz. Evet, şöyle mesela biz küçültelim. Bu arada bu canlı sayaç. Örneğin canlı yayında bu canlı sayacı kullanıyorsunuz ve şöyle mesela köşeye koyalım. Mesela bu canlı sayacı kullanıyorsunuz. Örneğin canlı yayında bir abone daha geldi. O zaman o 62 oluyor. Öyle öyle canlı sayaç yani. Cidden mükemmel bir şey. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Canlı sayıcı bugün ne öğrendik? Canlı sayıcı yapmayı öğrendik. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.